Ne istiyorsun?
Sende ne var?
Sana göre bir şey yok.
Ayşegül bırak gireyim. Bana bir şans daha ver.
Bir şans daha mı? Bir şans daha. Poyraz, ben sana 316 kere şans verdim. Her seferinde kandırdım kendimi. Bu sefer tamam dedim, bu sefer tamam. Adam olacak bu. Sen ne yaptın?
Adam olmadım.
Olmadın Poyraz. Olmayacaksın da. Her seferinde zorladım kendimi ben. Sen bu adamı seviyorsun dedim. Bu adam da seni seviyor. Bak Ayşegül, göreceksin, bu savaşı kazanacaksın dedim. Gün gelecek, mutlu olacaksın dedim. Aptal gibi dedim bunu kendime ben Poyraz.
Söz versem, bir daha asla olmayacak desem.
Kendini benim yerime koy. Sen olsan inanır mısın sana?
Sen Poyraz Karayel olmak nasıl bir şey bilemezsin Ayşegül. Hayal bile edemezsin. Ya ben ister miydim aşık olduğum, sevdiğim kadının gözünün içine baka baka yalan söylemeyi ben ister miydim? Bana acı vermedi mi sanıyorsun? Şu dünyada acı olarak seni kaybetme korkusu yeter Ayşegül.
O tren çoktan kalktı Poyraz'cığım Karayel. Hayatının bundan sonraki kısmında Ayşegül olmayacak. Alışsan iyi olur. Dokunma. Sen nesin biliyor musun? Bir girdapsın. Senden kaçmaya çalışanları içine çekip derinliklerde boğan bir girdap. Ama olan sana değil, seni sevenleri oluyor. Çaresiz, havasız biz kalıyoruz geride.
Bak sen ne yap biliyor musun? Git bir dernek kur. Poyraz Karayel Mağdurları Derneği. Babanı da alırsın.
Hatta Begüm'ü de alırsın. Siz ayda bir toplanırsınız. Davetler, kokteyller, zengin teyzelerden para toplarsınız. Hep beraber oturup bana acırsınız. Sonra kahkahalar, fıkralar havalarda uçuşur. Nasıl? Oldu mu?
Olmadı efendim. Hiç olmadı. Ben kaçtım gittim. Senin yüzünden evimi, barkımı, işimi, mesleğimi bıraktım. Ne yaptım ben sana ya? Suçum neydi benim? Söylesene. Unut artık. Yok Ayşegül.
Ben de istiyorum unutmak. İstiyorum. Ama gülüşün izin vermiyor işte. Sonra gözlerin, yürüyüşün, kokun, kahve fincanını o iki elinde tutuşun. Şu anki şu kızgın suratın bile izin vermiyor unutmama. Ben ne yapayım?
Bu lafları çok duyduk be Poyraz. Karnımız doydu artık. Bak, biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Sen beni dinle. Efendi gibi bitirelim bu işi. Hiç olmadı, hiç yaşanmadı sayalım. Olur mu?
Sence olur mu?
Oldu bile.